Saygı çerçevesi içerisinde söz kesmeden, bağırmadan tartışmayı bir deneyelim. Olur mu? Hayati Bey, buyurun lütfen. Size gelelim.
Şimdi teşekkür ederim Naime Hanım. Öncelikle biz bu sanatı ele aldığımızda bu tarihsel olarak da bu... Sen Amerika'yı savundun. Kim? Sen Amerika'yı savundun sen.
Savunmadım efendim.
Sen savundun.
Savunmam.
Yalan söyleme.
Ben hayatta savunmam. Beni bilen bilir.
Naime Hanım, deminden beri bu ikisi birbiriyle kavga ediyor. Kimse benimle kavga etmiyor.
Kemalizmi savunacağız.
Ha, sen Kemalistsin, ben komünistim.
Kemalist devrimi savunacağız.
Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin.
Sensin dönek.
Döneksin.
Terbiyesiz herif.
Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Beyefendi sen ne dedin?
72 yılında. Evet.
Sen 12 Eylül geldiği için.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Doğu.
Aa bak.
Doğu.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu, rahat olsana.
Ahlaksız adam.
Burada Ertuğrul Kürkçü Cem Boyner'le birleşiyor.
Evet.
Cem Boyner'le birleşmiyorum orada.
Bağırıyor.
Cem Boyner'in bölgedeki pozisyonunu değerlendiriyorum.
Beyefendi, Doğu Bey, Doğu Bey,
Baştan başa Cem Boyner'le Cem Boyner kim?
Öyle kağıt göstererek
Beyefendi size şeyi soruyorum.
Büyük sermayesi dayandığı büyük sermaye.
Benim resmi yayınlayıp terörün başıdır bu diye yayınla.
Çıkar göster.
Alçak kuş, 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 alçak kuş.
Çıkar göster. Çıkar göster. Çıkar göster. Çıkar göster. Çıkar göster. Çıkar göster.
Çıkar göster. Alçak kuş. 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 Alçak kuş. Alçak kuş.
Savundun.
Savunmadım.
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 Savundun.
Savunmadım. Çıkar göster.
Alçak kuş.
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 Çıkar göster.
Alçak kuş. Alçak kuş. Alçak kuş.
Sen!